Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere teknelerdeki ve karavanlardaki webasto sistemleri hakkında kısa ve öz bilgi vermeye çalışacağım. Tabi tekne meraklıları aynı zamanda birçoğu karavana da meraklı. Aynı şekilde karavan meraklılarının da birçoğu tekneye de meraklı. Sistemler aşağı yukarı birbirine çok benzer. Aradaki tek fark marin olması arkadaşlar. Tekne tipi webasto sistemleri marin diye geçiyor. Marin webasto. Karavan tipi olanlar da normal webasto ya da webasto tipi ısıtıcılar. Bunlar arkadaşlar ne amaçlı kullanılıyor? Aralarındaki farklar neler? Aralarındaki tek fark arkadaşlar marin tipi olmasının, bakın malum denizin üstünde duruyoruz teknede sürekli ve tuzlu su arkadaşlar her şeyi eritiyor. Tuzlu suyun gerçekten kromları bile yeri geliyor paslandırıyor. O yüzden bu Webasto'lardaki kablo sistemleri vesaire sistemleri tuzlu suya göre, yani marin paslanmayacak şekilde oluyor ve egzoz çıkışları da arkadaşlar tekneleri yakmasın diye daha özel bir egzoz çıkışı yapıyorlar. Çünkü egzoz çok kızıyor Webasto'nun. Ayrıntıya geçeceğiz biraz sonra. Webasto'ları ne amaçla kullanıyoruz? Arkadaşlar elektriğin olmadığı yerlerde, teknelerde, koylara gittiğiniz zaman soğuk günlerde, kış günleri, işte ilkbahar, sonbahar günlerinde gece konaklama yapacağınız zaman ya da küçük çocuk varsa kamerada vakit geçirirken siz burada balığınızı yakalarken üşümesin diye Webasta'yı elektriğin olmadığı yerlerde genelde tercih ediliyor arkadaşlar. Ha, ben marinadayım. Bakın arkamda elektrik pedastalı da mevcut. Webasta'dan aldığım verimi elektrikten alamıyorum. Yani şöyle, teknelerde çok güçlü elektrik ısıtıcıları kullanmak çok doğru değil arkadaşlar. Çünkü kablolar ona göre yapılmış. Bir üç bin wattlık, üç bin beş yüz wattlık elektrik ısıtıcısının ne yapacağı belli olmaz arkadaşlar. Kabloları yakabilir. Tekneler çok tehlikelidir çünkü hep yanıcı maddedir. Fiberinden tutun da işte jel koduna kadar, üzerindeki döşemelere kadar hep petrol ürünü. Bunlar yandığı zaman arkadaşlar söndürmesi mümkün değil maalesef. O yüzden teknelerdeki sistemler marin sistemler olarak geçiyor ve özel bütün bu güvenlik tedbirlerine uyacak şekilde tasarlanıyor. Fakat tabii işin içine marin kelimesi girdiği zaman fiyatlar birdenbire beşe ya da ona katlayabiliyor. Bu yüzden ben kendi teknemi arkadaşlar karavan tipi webasto aldım. Çünkü marin tip webasto, gerçek webasto markası Alman malında gördüm araştırmalarında. Yaklaşık kırk elli bin liralar civarındaydı. Ben altı bin altı bin beş yüz liralar civarına kendi Webasta'mı, yani bakın aradaki farka yedi sekiz kat fiyat farkı var, mal ettim. Çok da memnunum. Aynı tarz, aynı mantıkla çalışıyor. Diğerinden hiçbir farkı yok. Isıtma açısından, çalışma açısından, ayarlar açısından. Fakat ne oldu? Geçen geldiğimde tekneme çalıştırmak istedim. Soğuk bir kış günüydü. Çalışmadı. Bir çalışır gibi oluyor, çalışmadı falan. Bir sefer çalıştı. Ha dedik çalıştı, tamam ısındıracağız. Ertesi gün oldu. Akşam oldu işte. O gün gezdik dolaştık, geldik tekrar arkadaşla. Teknede kalacağız. Bastık çalışmıyor, bastık çalışmıyor.
Ne yapacağız, ne edeceğiz? Usta da yok akşamüstü. Onu bir şekilde tesadüf eseri, şans eseri çalıştırdık. Nasıl çalıştırdığımızı da biz de bilmiyoruz. Uğraştık kablolarla, mablolarla. Bir çalıştı, bir daha da kapatmadık. Ertesi gün hemen ustayı çağırdık. Usta gösterdi. Kablo birleşim yerlerinde, klipslerde oksitlenme olmuş arkadaşlar. Bir tanesinde atıyorum onlu fiş, küçük onlu fişin bir tanesinde böyle kablonun giren bir tanesinde bir oksitlenme olmuş hemen. Belli zaten orada. Ondan dolayı o fişi kesti, attı, direkt bağladı. Güzel bir şekilde sardı. Bir daha oksitlenmesin diye. Ama yani marin tip alırsanız bu tarzda sorunlarla karşılaşmazsınız. Fakat beş on kat fazla fiyat vermiş olursunuz. Şimdi Webasto'yu koyacağınız yer de çok önemli. Rutubetten uzak teknede güzel, temiz bir yere koyarsanız bu sorunla mümkün mertebe daha az karşılaşırsınız. Karşılaşırsanız da elinizin altında olursa kablolar vesaire hemen çözmesi, gözle baktığınız zaman arıza nereden ya da kontrol kalemiyle baktığınız zaman tespit etmesi kolay olur. Webasto'larda arkadaşlar dizel ısıtıcılar olarak geçiyor. Yakıt sistemi mazot. Az sonra göstereceğim sizlere uygulamalı olarak hem çalıştıracağız Webastomızı. Baştan bir ön bilgilendirme yapayım bilmeyen arkadaşlar için. Mazotla çalışıyorlar. Ayrı bir mazot tankları oluyor. beş litre, on litre sizin tercihinize göre. İşte yataylamasına, dikine, oval üç dört çeşit koyacağınız yere uygun büyüklükte yakıt tankı seçebiliyorsunuz. Plastik böyle basit bir tankı oluyor. Onun dışında iş mazotla bitmiyor sadece. Akünüzün Webasto'ya on iki volt ya da yirmi dört volt akü bağlantısı da yapmanız gerekiyor. Mümkün mertebe araçlarda kullandığınız zaman, kullanacağınız zaman işte gerek karavan olsun, gerek tekne olsun on iki voltu tercih edin arkadaşlar. yirmi dört volt almayın. Çünkü zaten aracınızın aküsü on iki volt muhtemelen. Ayrıyetten bir de Webasto'ya için akü almanıza gerek kalmaz. on iki volt tercih ederseniz aynı verimi alıyorsunuz. Ben size öyle söyleyeyim. Yani aradaki farkı hissetmezsiniz on iki voltla yirmi dört voltun arasındaki. Çünkü zaten çok ısıtıyorlar. Yani gerçekten müthiş bir ısı veriyor Webasto'lar. Hem elektrikten daha az maliyetli. Çünkü yaklaşık olarak işte beş K W'lık bir Webasto benim teknemdeki. Uyku derecesinde kamerada açtığım zaman yatarken yaklaşık sekiz saatlik bir çalışma süresinde iki litre ile yaklaşık dört litre arasında yakıt harcıyor arkadaşlar. Mazot harcıyor. Niye iki ile dört litre arasında? Eğer çok sıcak yapmak istemiyorsanız içerisine atıyorum işte yirmi beş yirmi altı derecelerde ben uyuyacağım derseniz sabaha kadar dediğim gibi sekiz saatlik bir süreçte dört litre dört buçuk litreleri bulabiliyor. Fakat bunun derecesini işte on sekiz derecelere, on dokuz derecelere, yirmi derecelere düşürdüğünüz zaman Webasto'nun ısı derecesini Bu sekiz saatte iki litre gibi, yani gecede iki litre gibi harcıyor. Ha, kışın çok soğuk zamanlarda belki işte yirmi iki yirmi üç derecelerde, yirmi dört derecelerde kullanmanız icap edebilir. Ama işte ilkbahar ve sonbahar aylarında kesinlikle yirmi üç yirmi dört derece. Dün akşam hatta yaktım, hava biraz soğuktu. yirmi altı derece denemek için uzun zamandır tekneme yeni geldim, kullanmıyordum. yirmi altı derecede rahatsız etti gerçekten bu havalarda. on sekiz dereceye düşürdüm. Dün doldurmuştum depoyu. Şu kadar inmiş aşağı, yaklaşık iki litre falan yakmış. Gerçekten verimli. Dediğim gibi elektrikten ziyade güzel bir webasto sistemi daha güvenilir. Fakat güzel bir şekilde montajını yapmazsanız Webasto'nun, gerek tekneniz olsun gerek karavanınız olsun, webasto da arkadaşlar tehlikelidir. Özellikle egzoz sistemleri, egzoz çıkış sistemleri Webasto'nun aşırı derecede kızıyor. O egzoz boruları yeri geliyor arkadaşlar, kızarıyor sıcaktan yani. Zaten ele falan değmeyin. Kesinlikle izolasyonunu egzoz borularının mutlaka izolasyon malzemeleriyle, bu boru izolasyon malzemeleri mevcut. İşte cam elyafı, taş yünü ya da amyan tarzında, amyanlar daha uygun tarzında şeylerle güzel egzozu çıkışından girişine kadar izole edip ve teknede ya da karavanda hiçbir yere değmeyecek şekilde askıda bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani egzozu fibere yatırayım, şuraya duvara yaslayayım, kelepçeleyeyim tarzında kesinlikle şey yapmayın. Egzozu da mümkün mertebe kısa tutmaya çalışın. Yani çok uzun egzoz dediğim gibi çok yerlerden geçer dolaşır ve değme riski yüksek olur. Hemen Webasto'yu koyduğunuz yerin hemen en yakın çıkışından egzozu çıkarmaya çalışın. Evet, şimdi çok konuştuk. Bunları anlatmam gerekiyordu sadece. Unuttuğum, atladığım bir şey var mı? Evet, öncelikle akünüz kuvvetli olacak. Bunu unutmayın. Yani yattınız karavanda ya da teknede, Webasto'yu çalıştırdınız, ne güzel ısındınız, sabah kalktınız marş basmıyor. Aküyü yer arkadaşlar. O yüzden marş aküsüne bağlamayın, servis aküsüne bağlayın. Servis akülerini de karavancılar ve tekneciler bilir. Özel aküler var. A G M aküler, marin aküler, jel aküler ya da en yeni sistem lityum demir fosfat aküler, yani lityum akü denilen aküler. Bu aküler hem verimli hem özellikle lityum aküler daha az yer kaplıyor, daha küçük, daha hafif ve kapasitesi daha yüksek. Bu tarzda özellikle teknelerde, karavanlarda da arkadaşlar kullanabilirsiniz. Çünkü hacim küçük olduğu için tekne ve karavanlarda ne kadar küçük minimum malzemeyle ne kadar çok iş yaparsanız, yani yapmanız gerekiyor daha doğrusu, yaparsanız derken mecbur yapmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu tekneye kalkıp da atıyorum iki yüz amper lityum demir fosfat aküsü var bu teknenin. Şu kadar arkadaşlar, otuz kilo. Ben bunu normal kurşun akü alsaydım ya da A G M akü alsaydım en az altmış kilo çarpı iki katı gelecekti ve hacim olarak da ikiye katlanacaktı. Şimdi bu aşağıda o kadar malzeme var ki açtığım zaman göreceksiniz. Onların hepsini bir arada tutmanız zor olur.
Evet, mümkün mertebe minimal boyutlu, verimi yüksek malzemeler kullanmayı tercih edin. Webastoları arkadaşlar teknenizde ya da karavanınızda uygun bir alan seçmeniz gerekiyor koymanız için. Bu alanınızın olması lazım. Böyle ortada vesaire de olmaz. Çünkü ses yapar, gürültü yapar ve ısı verir, rahatsız eder arkadaşlar. O açıdan kapalı alanda, emniyetli bir alanda webasto kurulumunun yapılması gerekiyor. Şimdi şöyle kamerayı elime alacağım. Evet, benim bütün arkadaşlar sistemlerim bu koltuğun altında. Bütün malzemeler, aküler, invertörler, redresörler, bütün her şey webasto vesaire buranın altında. Buradan müdahale ediyorum. Karavanlarda daha farklı yerlere koyabilirsiniz. Koltuk altlarında yer varsa, baza altlarında yer varsa oraya koyabilirsiniz. Evet, şöyle bir bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, bakın beş K V'lık bir webasto üzerinde yazıyor zaten. Çin malı. Bunların hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Yerli diye satılanların çoğu da Çin'den geliyor. Yerli markası basılıyor. beş K V'lık fazla geliyor arkadaşlar bu tekneye. Yani dört K V bile olur ama çok soğuk ayazlarda yani beş K V normalidir. beş buçuk K V da çok büyük alanlar için alın. Bakın benim böyle bir koltuk altında boş alanım vardı. Ben bunu böyle webasto için öldürdüm burayı. Yani balık livarı yapabilirdim. Balık livarını başka yere aldım. Ne bileyim, erzak dolabı yapabilirdim vesaire. Ben bunu webasto dolabı olarak tekneme koydurtturdum. Bakın şu izolasyon malzemesi. Bu çünkü çalıştığı zaman ısınır arkadaşlar. Zarar vermez bunun ısısı fibere. Zarar vermez ama ben buraya koydum gene. Şu yakıt tankı arkadaşlar. Bakın yedi litrelik, on litre diye geçiyor ama yedi litre alıyor. yedi litrelik bir yakıt tankı. Bunu da yanına koydum bu şekilde ve arada ısı geçirgenliği olmasın diye, kızgınlık direkt depoya değmesin diye araya böyle bir izolasyon malzemesi koydum. Yani şöyle bunu da çıkarayım. Bakın arkadaşlar, depo bu. Webasto bu. Altta da şimdi hortum ve kablolarını göstereceğim size. Buradan mazotu koyma yeriniz rahat da olursa, kolay da olursa rahat edersiniz. Bakın. Evet. Bakın dün doldurdum bunu. Seviyesi burada belli. Yaklaşık yedi saat çalıştı dün gece. Bu kadar. on sekiz derecede. Şimdi evet, izolasyonumuzu koyalım. Şuradan arkadaşlar hava alışı. Aldığı havayı da buradan hortum vasıtasıyla kameraya veriyor. Şu fiberin şurası kesik. Çünkü buradan hava alamaz buraya yaslandığı için. Burası kesik. Direktman bu iç mekana bakıyor. İçeriden alıyor havayı ve şuradan, şuradan arkadaşlar bakın.
çıkıyor. Buradan bir dağıtıcı vasıtasıyla ikiye ayrılıyor. Bakın. Bir tanesi arkadaşlar bu bulunduğum kısmı ısıtıyor. Diğeri de kameraya gidiyor arkadaşlar. Bunların istediğim kısmını açıp istediğim kısmını kapatabiliyorum. Burada açma ve kapama ayarları mevcut. Atıyorum şu kısmı. Bakın burada oda brandalarımız var. Kışın kapatıyoruz. Yağmurdan, soğuktan korunmak için. Bakın. Bunları kapattığımız zaman şu kısma buradan üfleme yapıyor. Burayı ısıtıyor. Ve diğer kısımda arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Şöyle kameranın içinde bakın diğer kısımda buradan kameranın içine böyle yatağa doğru üfleme yapıyor arkadaşlar. Ayarını siz yapabiliyorsunuz. Rüzgar ayarları var. Döndürme vesaire. İstediğiniz tarafa üflettirebiliyorsunuz buradan. Gayet basit ve kullanışlı arkadaşlar bunlar. Evet, burada bakın akümüz, servis akümüz iki yüz amper güneş enerji sistemiyle dolduruyorum. Akü şu anda güneş güzel, yüzde yüz dolu vaziyette. Aküye bağlı ve şu da şuradan göstermeye çalışayım. Webasto'nun kabloları arkadaşlar bakın. Aslında çok uygun değil bu kabloları koyduğum yer. Hani rutubetli bir bölge değil, su alan bir bölge değil ama gene de uygun değil. Siz daha iyisini yaptırabilirsiniz. Şuradan Webasto'ya giriş kabloları bakın. Şurada da arkadaşlar bakın amyanla sarılmış egzoz alttan çıkıyor ve dışarıya. Kesinlikle egzozun ucu dışarıda olması lazım. Ve onun yanında da arkadaşlar mazot pompası. Ufak bir mazot pompası mevcut. Zaten en büyük sesi yapan o, biraz tık tık tık, biraz sonra görürsün. Şu da arkadaşlar bakın marin tip egzoz. Tekneye bunu monteliyorsunuz. Şurası egzoz çıkışı, etrafını yakmıyor arkadaşlar. Çünkü çok kızgın oluyor bu egzoz. Buraya kesinlikle el, ve, el vesaire değmemeniz lazım. Şu kısımda şu şekilde montajlı. Güzel bir montaj lazım. Evet, burayı kapatalım şimdi. Şimdi kameramıza girelim. Buranın da arkadaşlar aynı şekilde üflemesini sağa, sola vesaire verebiliyorsunuz. Dilerseniz de şey açıksa arkadaşlar, oda brandalar açıksa şimdiki gibi kapatmadıysanız şayet buranın çıkışını kapatıyorsunuz ki bütün üflemeyi sadece tek noktada kameradan kameraya versin diye. Ama üflemesi zaten çok kuvvetli. Üfleme ayarı falan mevcut. O yüzden hani ikisinin açık olması verimi düşürmüyor. Ben hani verimin düştüğünü anlamıyorum. Ama boşu boşuna açık havayı da ısıtmasına gerek yok. O çıkışları seçerken arkadaşlar mutlaka tekrar gösteriyorum. Eğer çift bölge ısıtacaksanız şuradaki bakın şu çevirme, bunlar farklı farklı şekillerde de olabilir. Şu çift çıkışlıysa açma kapama şeyleri, çıkışları mutlaka klapeleri olsun arkadaşlar üzerinde. Evet, şimdi kameramıza girelim arkadaşlar.
Bakın, ben buraya koydum Webasto'nun kontrol panelini. Hem buradan dışarıdan müdahale edebiliyorum. Hem de kamerada yatarken müdahale edebiliyorum. Hem de arkadaşlar bunun zaten şöyle bir kumandası mevcut. Buraya gitmeden bile direkt açıp kapayabiliyorsunuz. Isıyı ya da fan derecesini artırıp azaltabiliyorsunuz. Göstereceğim şimdi size. Bakın buradan şimdi kumandadan açalım. Şu düğmeye bastığımız zaman da normalde açılıyor. Fakat şöyle içeri gireyim. Güneş geliyor çünkü. İçeriden çekip anlatacağım size. Evet. Şeyi de keselim güneşi. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu düğmeye bastığımız zaman da açılıyor manuel olarak. Haricinde buradan on tuşuna bastım. Webastomuz açıldı. Şimdi bunun çalışması arkadaşlar bir bir buçuk dakikayı buluyor. Kendini hazırlıyor. Mazotu hazırlıyor ve açtıktan sonra bir bir buçuk dakika içerisinde şu çıkışlardan hava üflemeye başlıyor. Hatta başladı bile hava üflemeye ama daha ateşleme yapmadı. Ateşleme yapacak. Ses gelecek arkadaşlar biraz tık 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 diye pompa sesi gelecek. Buradan arkadaşlar her ayarı yapabiliyorsunuz şu düğmelerden. İstediğiniz saatte çalıştırabiliyorsunuz. O istediğiniz saatte çalıştırdıktan sonra işte yarım saatte bir kapatıp ya da saatte bir çalışıp bir saatte bir çalışıp bir saatte bir durdurabiliyorsunuz otomatik olarak. Ama ben otomatiği almıyorum. Ne olur ne olmaz tekneye gelmem boşu boşuna çalışır diye. O yüzden geldiğim zaman zaten hemen ısıtıyor. Yani ısıtması iki dakikayı buluyor arkadaşlar içerisini. Şu alan zaten küçük, çok büyük bir alan değil. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu alanı iki dakikada arkadaşlar fırın gibi yapıyor. Önce yüksek derecede ısıtıyorum hemen. Sonra da hemen ayarını kısıyorum. Bakın sese çalışmaya başladı arkadaşlar. Bakın. Buradan üflüyor şu anda. Evet, ateşlemeyi yaptı. Hafif hafif sıcak üflemeye başladı. Daha tam kızdırmadı ama. Böyle bir sesi var. Bakın dibine kadar geldik. Egzozun dibinde böyle bir sesi var. Hani çok rahatsız edici bir sesi yok. Bakın tam dibinden geliyor bu ses. Kamerada zaten duymazsınız egzoz sesini. Sadece arada bir pompa sesini duyarsınız. Bakın. Şu anda çalışıyor ve ısıyı artırmaya başlıyor. Plastik kaplama arkadaşlar şu üst kısım. Bu üst kısım da ısı, ısınıyor. Buraya hani biraz ısıya dayanıklı şeyler koyun. Malzeme koyacaksanız da çok böyle ısıdan etkilenecek şeyler koymayın. Özellikle patlayıcı, işte çakmak gazıydı vesaireydi gibi şeyleri sakın yanına koymayın. Evet. Webastomuz çalıştı.
Bakın of. El yanaştırılmıyor. Biraz sonra daha çok ısınacak ama ısındı zaten. Şu mesafeden elimizi yakıyor, tutamıyoruz. Ve kısık ayarda şu anda. Dereceyi yükselttikçe egzoz daha da kızıyor arkadaşlar. Evet. Gelelim içeriye. Buradan şu anda üfleme yapıyor. Sıcak üflüyor. Evet. Şu şekilde. Ve şimdi şöyle kumandanın bir sefer on tuşuna bastığımız zaman bakın bu onuncu kademede üflüyor. Bir daha bastığımız zaman on yedi dereceye ayarlamışım. onuncu kademe, bu kademeyi kendi kendine kısıyor arkadaşlar. İçerisini on yedi dereceye getirdiği zaman. Algılıyor içerinin sıcaklığını ve sıcaklığa göre üflemeye kısıyor. Şu anda mesela şu artı eksi tuşları bakın. Basıyorum. Eksi ve Webasto'yu kısacağım şimdi. Şimdi kısılacak birazdan. Bu üfleme sesi azalacak arkadaşlar. Bakın. Üfleme azaldı. Buradan fanın üflemesini kıstım. Azaldı. Sesi duyabiliyorsunuz. Şimdi fanı artırıyorum. Ses artacak. Üfleme çoğalacak çünkü. Ona getirdim. Şimdi üfleme artacak. Evet. Evet, çok sıcak oldu. Kısayım. Üflemeyi bire getireyim. Buradan on tuşuna bir daha bastığınız zaman dereceyi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan on sekiz, on dokuz, yirmi derece içerisi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş, otuz beş, otuz altı dereceye kadar çıkıyor arkadaşlar. otuz altı derecelerde tabii çok sıcak üflüyor. Kışın eksi derecelerde belki. Hiç gerek yok. Bunun normal çok soğuk havalarda yirmi üç yirmi dört derece uyurken ilkbahar ve sonbaharda arkadaşlar on sekiz dereceler, on yedi on sekiz dereceler ideali, bilginiz olsun. Mazotu da az yakar hem dediğim gibi. Ee, onun dışında buradan ayarlarını aşağı yukarı tuşları, açma kapama tuşu, şu ayar tuşu, saat ayarı vesaire, işte otomatik çalışma, saat başı açılıp kapanma ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şuradan da bakın bir tuşa basıp hop kapatıyorsunuz. Off'a bastım. Webasto devre dışı. O kadar.
Çok rahat. Oturduğunuz yerden kumandayla arkadaşlar, şu kumandayla açıp kapayabiliyorsunuz. Evet, umarım faydası olmuştur size. Kısaca webasto sistemini anlattım. Çok basit, paket halinde geliyor. Bilen bir ustaya taktırabiliyorsunuz ya da fabrikada karavanı ya da tekneyi alırken fabrikasında işte kesilecek yerleri, delinecek yerleri güzel güzel kestirip yaptırabiliyorsunuz. Sizin tercihiniz. İyi bir ustanız varsa o da halleder. E kendiniz de yapabilirsiniz ama ben çok işi uzmanına bırakın derim. Kendiniz yapmaya çalışmayın. Çok karışık bir sistem değil. Neticede kararı siz verin arkadaşlar. Marin mi almak istiyorsunuz yoksa normal bu tarzda mı? on kat fiyat vermeyip de. Marinler daha dayanıklı. Yani kabloları vesaireleri marin. Ha, bozulursa ne olur? Bakın bu sene ikinci sezonu işte bir sefer o bağlantı yerlerinden, klipslerinden şey yaptı. Onu da düz bağladık. Haricinde bakalım ne kadar daha gidecek. En kötü ihtimal çöpe bile atsak, yenisini alsak yine altı bin lira. Öteki türlü gerçek webasto markası Alman malı aldığımız zaman arkadaşlar beş kavaları elli bin lira civarında, dört kavaları kırk bin lira civarındaydı en son. Bilemiyorum. Bunların fiyatı da ben alırken beş bin lira civarındaydı. İşte bu borular çıkıyor içerisinden ama sizin işte kameraya çekeceğiniz uzatma borusu vesaire falan yetmeyebilir. Onları ekstradan mutlaka isteyen ya da yanında gelen yakıt tankı size uygun olmayabilir koyacağınız yere. Ona göre bunlar pahalı şeyler değil. Yakıt tankı üç yüz beş yüz lira. İşte hortum üç yüz beş yüz lira. Karavan tipi alsanız bile mutlaka marin egzoz çıkışı isteyin. Demin gösterdiğim gibi teknenize zarar vermemesi açısından. Bu Webasto'yu kullanırken keyifli, çok güzel sıcak, kışın soğuk günlerde içeriği ısıtıyor. Bakın benim bu teknemi brandaları çektiğim zaman, kapattığım zaman burada arkadaşlarla oturup balık yakalayabiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. Gece kamerada aynı şekilde çok rahat, hiçbir şekilde soğuktan etkilenmeden atletle bile yatabiliyoruz. Haricinde montajı yaparken çok dikkat ettirin. Gerçekten küçük basit hatalar arkadaşlar karavanınızı ya da teknenizin yanmasına sebep olabilir. İçinde atıyorum bu teknede yüz yirmi litre yakıt benzin tankı var. Sadece teknenizin yanmasıyla kalmaz. Patlama yapar. Diğer yandaki teknelere, karavanlara vesairelere de zarar verir. Sadece kendinize değil. O yüzden güvenlik çok önemli. O yüzden diyorum ki işi bilen bir uzmana mutlaka Webasto'larınızı taktırın. Webasto zarar vermesin bunun takıldığı bölgeye, çevreye, yangına sebebiyet vermesin arkadaşlar.
İzolasyonları vesairesini, her şeyini güzel yapın. Ha, Webasto'yu montajını güzel yaptıktan sonra Çin malı ya da işte Alman malı en fazla bozulur arkadaşlar. Erken bozulur biraz daha. Hani öyle bir yangına sebebiyet verecek bir olayı yok. Fakat sizin hatanızdan dolayı, kendi montaj hatanızdan dolayı bu tehlikeler çıkabilir ortaya. Haricinde unuttuğum bir konu kaldı mı size söyleyebileceğim? Ben Webasto'mu arkadaşlar İzmir'de dizel ısıtıcı diye internete girdim. En uygun orada buldum. Yerli malı iki marka satıyordu. Abi bundan memnunlar dedi. Zaten hepsi aşağı yukarı aynı. Hepsi Çin'den geliyor yerlilerinde. Kendisi öyle dedi. Üzerinde yerli şeyi basıyorlar, markası. Güzel, alanlar memnun. Ben de memnunum. Gayet güzel, dediğim gibi e, oksitlenme dışında. O da biraz bizim hatamız. Kablolar biraz ilk geldiği zaman daha böyle dağınıktı. Toplattırdım daha sonra bir araya. Onun haricinde de on katı fiyat vermeye bana göre gerek yok. Ha, yani ben vereceğim, pimpirik adamım, tedirgin adamım diyorsanız rahat edeceğim. Verin arkadaşlar. Gidin orijinal webasto alın, Alman malı. Ama sistem, ısıtma sistemi, kumanda sistemi vesaire her şey aynı, pratik. Bunda da her şey var. Ayar, bütün ayarlar var. Otomatik açma, otomatik kapama. Evet, anlatabildiğim ölçüde anlatmaya çalıştım. Elektrikçiniz arkadaşlar gerekli ilave tedbirleri, işte sigortaları vesaireleri, kendi sigortası mevcut üzerinde ama on iki volt. Kendisi ekstradan da ilave etmek yani lüzumu görüyorsa ettirebilirsiniz. Her şeyden önemlisi arkadaşlar güvenlik. Bunu kesinlikle unutmayın. Keyif alacağınız bir olay size facia ile sonuçlanmasın. O açıdan montajı vesaireyi, her şeyi işi ehline yaptırın. Önemli değil, idare eder kesinlikle demeyin bu tarzda webasto ve güneş enerji sistemlerinde. Bir sonraki videoda da güneş enerji sistemlerini anlatacağım. O daha kapsamlı arkadaşlar, tekne ve karavanlarda. Çünkü güneş enerji sistemi yaptırdım, verim alamadım. Niye alamadığımı zaman içerisinde anladım, doğrusunu yaptırdım. Şu anda çok güzel, randımanlı bir şekilde faydalanıyorum. Bir sonraki bölümde de güneş enerji sistemlerini anlatacağım. Videoyu beğendiyseniz destek amaçlı beğeni yapıp abone olabilirsiniz. Buradan herkese selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum.